Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir C S G O videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size çok daha önceden söylediğim e, No Scope Challenge yapacağım arkadaşlar. E, sadece No Scope atmaya çalışacağım. A W P ile sadece No Scope atmaya çalışacağım. E, zaten hani bunu yapacaktım. Bu arada e, biliyorsunuz Operation, Operation e, Falcon diye bir şey var. Oradaki görevleri ben neredeyse hiç yapmamıştım. Yeni yeni yapmaya başladım. Şuna bakayım dedim. Gördüğünüz gibi ölüm maçı Mirage maçlarında A W P ile kırk tane adam öldürmemizi istiyor. E, bu da benim işime geldi çünkü hani hem challenge yaparken hem de görevi yapmış olurum arkadaşlar. O yüzden gözünüzün önünde hem görevi yaparken hem de challenge yapmış olacağız. Buradan ben görevi oyna diyeyim. Evet, amca konuşuyor burada.
There's a reason why the op is the bread and butter for many a marksman.
Sus. Tamam. Arkadaşlar yapacağım tek şey en kötü olduğum şeyi yapmak. <laughs> Yani A W P'yi normalde iyi kullanırım ama A W P'de no scope'da bok gibiyim. Hani gerçekten bok gibiyim. Ee, artık göreceğiz neler yapabileceğim. Dur bakalım. Çok heyecanlıyım şu an. Arrrr. Vallahi daha deminki arkadaşlar maç bir deneme yaptım. Çok kötü oynadım no scope'da ama şöyle bir şey oldu. Bir ara dört tane adamı arda arda aldım. Hani böyle pat yaptım, vurdum, sonra bir daha böyle yaptım. Hani şey yaptım böyle. Dördü de bir de çok uzaktaydı. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Hı, oyun dondu bir ara. Hala donuyor. Tamam şimdi. Katıl terörist abi. Aldık şeyimizi. A W P'mizi. Şunu hop. Yok evet. Oradakini bile vuramadım gördüğünüz gibi. Zaten noskop çok zor biliyorsunuz. Anam. Hocam bir saniye. Adam yok oldu anasını satayım. Şimdi. Hocam. Evet bu güzeldi bak. Bu iyi ki güzeldi. Tamam ilkini attık. Bir noskop attık. Neredesiniz abicim? Hocam neredesiniz? Oo merhaba. Bu güzel. Başka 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 başka. <gasps> Ödüm bokuma karıştı. Yuh. Var mı adam abicim burada? Aha A W P'de bonus şey geldi. Bonus X P geldi A W P'ye, güzel. ikiye iki oynuyorum full no scope'la, güzel. Yani şu anlık iyi, beni tatmin eder bu ikiye iki. Normalde etmez tabi de. No scope olunca ediyor. Haydi be. Lan. Abicim ya ama olmaz ki ya. Vallahi zor arkadaşlar ya. Zor abi ya. Adamda da güzel bıçak varmış ya daha demin. Bak gelin buraya abicim. Seni zaten vuramam oğlum ben. Yok onu ben zaten oradan vuramam. Bir tek kafası gözüküyor anasını satayım. Çok zor arkadaşlar, çok zor. Gerçekten çok zor. Ana scope açtım lan, gaza geldim. Neyse dur.
Ben ona vurdum mu? Ama oldu mu abi? Kaça kaçız? üçe altı. Kötü. Var ya oradan o kafası gözükseydi ben onu vururdum bak. Çok iyi yere getirdim çünkü. Şurada adam vardı, ona ben bak. Hop. Dur. Oha. Helal lan, aferin Pampa. Tamam dur şimdi. Adam var mı? Ne var oğlum? Oradan sanki buraya, buradan oraya sanki şey atabileceğim. Buralardan bir yerden oralara atarsam yalnız var ya, bütün videoyu bildiğim bırakırım hani. Hocam ölecek misin? Al işte adam bildiğim benimle dalga geçti abi. Normal A P oynasam sen bekle lan pezevenk, bekle. Ben bu bir daha bu maçta bir de şey oynayayım, normal oynayayım da. Şu an birinciydim ya. Hocam lütfen. Birazcık saygı istiyorum ya. Kardeş biraz saygı ya. Biraz saygı ya. No scope deniyoruz lan şurada. Adamın asabını bozmayın lan. Şurada adam varmış bu arada. Neredesiniz abi? Öldü geri zekalı. Hepinizden iğreniyorum ya. Vallahi hepinizden iğreniyorum ya. Hepinizden iğreniyorum ya abi. Bu C S'nin fiziğine de sıçayım ben. Böyle ateş ediyorsun, yukarı doğru gidiyor mermi anasını satayım. Namludan böyle sağa doğru ya da yukarı doğru çıkıyor mermi. Hele Deagle'da var ya. Şöyle ateş ettim, oraya gitti. Gördünüz bir gün mü bilmiyorum, görmüşsünüzdür belki. İşte best of A W P abi. Kaça kaçım? dörde on bir ne ya? Bu nedir arkadaş? Ben bir daha yapmıyorum abi no, no scope challenge. Ya arkadaş. Ha öl ya. Allah Allah. Yok oradan bu skunk, hep bu skunk'ı ben burada vuramıyorum. Hep aynı adam lan. Bu adam bence bir pezevenk. Anam hocam. Güzel güzel. Nerede oğlum? Görmedim ben adamı. Ben neyse öyle sıkayım. Nerede adam görmedim ki? Aha. No scope. Ho. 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 Dur gaza geldim dur. Dur çok gaza geldim. Durdurmayın beni. Orada ateşleyebilseydim, ben ateşleyemedim orada. Ateşleyebilseydim ben onu alırdım bak. Alırdım abi. O kadar çünkü iyi eğim almıştım orada ben. Neyse buradan bir tane şöyle hop sıkayım. Öyle var ya bir gün sıkarken şuradaki adam hadi be.
Lan oğlum. Budur. Güzel. İstediğiniz başka challenge'lar varsa arkadaşlar aşağıda belirtin. Hani mesela deyin ki diyelim ee, şeyde nedir o? Rekabetçide Zeus challenge diyeyim bana. Zeus challenge abi, bilmiyorum hani zor bir şey. Bana bunu söyleyin. Ben size bunun challenge'ını yapayım. Hani yaparım. Ne isterseniz yaparım. Hani elimden eğer gelebiliyorsa yaparım. Dediğim gibi ne istiyorsanız aşağıda belirtin. Onu zaten vuramam da. Vuramam, o kadar değil. O kadar da değil abi. O kadar değil. Ama olsun. Merhaba hocam. Bak şu pompalı alanlardan nefret ediyorum. Acayip nefret ediyorum. Bilmiyorum. Tamam.
Skurwysyny.
Abicim. Yok gitti o. Gitti gitti gitti. Neyse o zaman biz de short'tan gidelim. Hocam. Ya ama olmuyor böyle ya abi, olmuyor. Ben burada sana hocam diyorum. İnsanlık yok mu lan? Vallahi insanlık diye bir şey kalmamış arkadaş. Hocam diyorum. Nasılsın diyeceğim belki. Anam! Heyecan yaptım lan. Orada A P O saldırdım ya. Adamlar dibimdeydi ya. Öf neyse. Kaça kaç? on bir on sekiz. Sonuncuyum. Harika. Neyse bir adam daha var. O da on bir on sekiz. Ve onun no scope challenge yaptığını sanmıyorum. İşte farkımız tarzımız arkadaş. Abi adamlar nerede? Bana adam bulun. Arkadaşım bana adam gösterin. Lan oğlum vurdum ya. Ya vurdum ama bana ne ya? Bana ne, vurdum ben ona ya. Ben ona vurdum ya. Saymıyorum ya. Bak bak bak. Hocam sen ölür müsün? Bu adam tam bir pezevenk. Güzel. Tamam güzel. Lan oğlum. Valla nice shooting deme ya. O değil de birinciyi geçebilirim ha. Vallahi birinciyi geçebilirim. Hadi no scope challenge'la. İlk ona girebilirsem. Yok buradan olmaz lan. Yok bu olmaz. Buradan tamamen şans arkadaşlar. Hani. Oradan çok çok zor. Şurada bir adam varmış sanırsam. Ve o adam anam. on üçe yirmi iki. La oğlum bir elime al. Of anasını satayım. Bu skankın ben al. Tövbe tövbe. Koş abi koş. Aha. Hadi. Ya hocam oha. Oradan adam çıksa daha demin vurmuşum lan.
Ya abi niye yanına? Gördünüz abi, yanına gitti ya. Arkadaş bu kadar mı şanssız olurum ya? Ya illa scope mu açalım anasını satayım? İlla scope mu açalım? Onu mu istiyorsunuz ya? Arkadaş illa scope mu açalım? Allah Allah ya. Bak orada dur. Hocam. Ama yok artık. Ama yok artık. Ha, sen öyle bıçak alırsın ha. Sen bana orada artistik yapacaksın ha. Yok o kadar değil. O kadar değil, evet. Neyse güzel ya, yine no scope'a göre bana iyi yani. Ben normalde hiç no scope atamam arkadaşlar. Ben bayağı kötüyüm normalde no scope'ta da, bu da iyidir yani benim için. Peki. İlk ona giremedik. Hayırlısı be gülüm diyorum. Zaten girmeyi ilk başta da beklemiyordum. Burada yok kimse. Anam. Arkadaş. Ya arkadaş. Onu atacağım lan. Sana atacağım oğlum. Ya abicim. Abicim. Yok anasını satayım. Yazıklar olsun böyle A W P. Heh. Bak A W P mantığını göstereyim size arkadaşlar. Şuradaki bak bak. Şunu hedef aldım ya. Bak buraya vurdu bak. Bak hatta bak buraya vurdum. Ne yapıyorsun oğlum? Hocam sen hayırdır? Hani böyle vuruyorsunuz, şöyle vuruyor. Anladınız? Bu A W P mantığı bu abi. Ben niye scope açtım lan? Yine alışkanlık olmuş anasını satayım. Hop ana onu bile var. Kendi adam. La oğlum bak. Neredesin sen? Ne ara oraya geldin? Allah Allah ya. Millet de bana ezik A W P'ci olarak bakacak şimdi ya. Ya arkadaş. Ama cidden küfür ederim bak. Ayıp ediyorsunuz, beni kaybediyorsunuz. Bu kadar olmaz arkadaş. Bu kadar. Hadi bir tane daha no scope atayım. on sekiz olsun şu. Reşit olalım hadi ya. Bir ölümde reşit olalım ya. Arkadaş. Bak. Hadi bana ne, vurdum anasını satayım. Ya abi neyse, on sekiz olmak için yaptım ben arkadaşlar. Şey yapmayın siz. Takmayın demeyin. Oğlum bu no scope challenge'ı bozuyor falan. Abi bu da laglı. Neyse arkadaşlar, artık gördüğünüz gibi atabildiğim kadar no scope. on altı tane no scope attım. iki tane scope'laydı. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ee, skinlerinizi aşağıdaki linkten yollayabilirsiniz. Bu arada skin yollayan bir sürü insan var. Daha yolladığınız skinleri hani videoyu hemen çekmem lazım. Sabah sabah daha uyandığım gibi neredeyse çekiyorum. O yüzden arkadaşlar hemen şu an daha hani onları takamadım bile daha silahları. Ama bir sürü silah atan arkadaş var. Onlara buradan çok teşekkür ederim. Hepsinin adı tek tek yakında videolarda geçecek arkadaşlar. Twitch yayınlarında da geçecek.
Ee, hepsinin adını tek tek yazacağım. Siz de eğer skin göndermek istiyorsanız aşağıdaki linkten gönderebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.